Abla benim erkek kedim dişi kedimle çiftleşmiyor. Sürekli uyuyor. İlk üç gün çiftleştiler. Daha sonra dişi kedi yine azdı ama erkek çiftleşmek istemiyor. Neden olabilir? Çünkü bitti, tükendi, tükendi. Yani burada dişi kedinin kızgınlığı uzun sürüyor arkadaşlar. Zorlamayın. Erkek kedinin de canı var yani, canı çıkıyor. Bak uyuyor, uyuyor. Pestili çıkmış, uyuyor. Hiç zorlamayın. Çok normal, sorun yok. Ee, bir de sorum olacak. Evde bir yere tuvaletini yapmış. Bulup sildiğim halde koku geçmiyor. Neyle temizlesem geçer? Sirke. Ee, ben sizin yerinizde olsam önce orayı böyle bir ıslak mendille alırım. O pisliği alırım. Sonra ıslak mendille silerim. Sonra e, şey dökerim. E, bulaşık deterjanıyla silerim. Ee, eğer şey, bez falansa bulaşık deterjanı kullan. Yer falansa yine bulaşık deterjanı kullan. Onun üzerine çamaşır suyunu kullan. Onu arıt. En, en son sirkeyi kullan. Sirkenin keskin kokusu var ya, orayı alacak yani. Ama arkadaşlar duyduğuma göre ne kadar yaparsak yapalım o kokuyu yine alıyorlarmış. Benim yaptığım bu ama. Yani.